Merhaba. Daha önce vizyon kelimesinin anlamını sizlerle paylaşmış idik. Şimdi ise misyon nedir? Misyon ne anlama geliyor? Günlük yaşamda, diplomatik ya da dinsel anlamda nerelerde kullanılır? Bunları kısaca örnek ile sizlere sunmak istiyorum. Misyon aslında en kısa anlayacağımız tanımı yol ve yöntemdir. Bir amaca ulaşmak için izlenen yol ve yönteme ne denir? Misyon denir. Yani bir şeyin gerçekleştirmek için nasıl gerçekleştireceğimiz, hangi basamaklarda geçeceğimiz, hangi yolu kullanacağımız, hangi araçları kullanacağımızla ilgili her şey bizim misyonumuzu temsil eder. Okuyalım. Ne yazmışız? Yol, yöntem manasına gelir vizyon. Vizyona, amaca, yani amaca, vizyona hangi şekilde ne yaparak gelineceğini mesajlarını verir. Evet, amacımıza ulaşmak için izlenen yol nasıl geleceğimize ilişkin mesajları verir bize. Amaca yani vizyonu, amacı yani vizyonu gerçekleştirmek için izlenen yolu ifade eder. Örnek, vizyonumuz üniversite kazanmak ise misyonumuz ise sistemli ve planlı çalışmaktır. Amacımız üniversite kazanmak ise bu amaca ulaşmak için izleyeceğimiz yol neymiş? Sistemli, yani misyonumuz sistemli ve planlı çalışmaktır. Evet, misyonu da bu şekilde daha kolay anlayacağınız şekilde tanımlamaya çalıştım. Misyon ayrıca <clears throat> kurum, firma ya da topluluğun kuruluş amacı ile ilgili bilgi vermektir. Bir kurum, firma ya da topluluğun neden bu şirketi kurduk, faaliyetlerimiz nelerdir, kimlere hizmet veriyoruz ve benzeri gibi soruların yanıtlı bölüme ise misyon denir. Amaca ulaşmak için izlenen yol ve yöntem, kullanılan araç ve gereçlerin tamamı nedir? Misyonumuzdur. Hoşça kalın. Öğrenmek istediğiniz herhangi bir anlam, kelime, kavram var ise yorum kısmına yazınız.